Merhaba, ben Mustafa. B iki seviye Daily Turkish Video Podcast'e hoş geldiniz. Bugünkü podcast'imiz okullar hakkında. Hadi başlıyoruz. Hangi ülkede en iyi okullar var? Eğitim, bir ülkenin geleceğini şekillendiren en önemli unsurlardan biridir. Bu nedenle bazı ülkeler eğitim sistemlerini sürekli geliştirerek dünyada örnek haline gelmiştir. Finlandiya, Japonya, Almanya, Güney Kore ve Kanada eğitim alanında en çok öne çıkan ülkeler arasında yer alır. Bu ülkelerdeki öğrenciler sadece bilgi vermeyi değil, öğrencilerin yaratıcılığını, özgüvenini ve sorumluluk duygusunu geliştirmeyi hedefler. Finlandiya, eğitimde öğrenci merkezli bir sistem uygular. Öğrenciler az ödev yapar ama derslerde etkin şekilde yer alır. Öğretmenler çok iyi eğitimlidir ve saygın bir meslek grubuna dahildir. Sınav baskısı azdır, öğrenciler rahat ve mutlu bir şekilde öğrenir. Japonya, eğitimde disiplin ve düzeni ön planda tutar. Öğrenciler kurallara uyar, okulda temizlik yapar ve grup çalışmalarına önem verir. Ancak bu sistemde öğrenciler yüksek stresle karşı karşıya kalabilir. Almanya'da öğrenciler belirli bir yaştan sonra farklı okul türlerine yönlendirilir. Özellikle teknik ve mesleki eğitim çok gelişmiştir. Gençler erken yaşta meslek sahibi olabilir. Kanada eğitimde eşitlik ve kapsayıcılığa önem verir. Farklı kültürlerden gelen öğrenciler için özel programlar uygulanır. Bireysel farklar dikkate alınır ve her öğrenciye uygun destek sağlanır. Güney Kore ise yoğun ders saatleri ve yüksek sınav rekabeti ile bilinir. Öğrenciler çok çalışır ama bu durum bazen psikolojik baskıya neden olabilir. Türkiye'de eğitim sistemi zamanla gelişmekte ve uluslararası sistemlere uyumlu hale gelmektedir. Ancak hala bazı fırsat eşitsizlikleri ve bölgesel farklılıklar vardır. Sonuç olarak en iyi okul sorusunun tek bir cevabı yoktur. İyi bir okul, nitelikli öğretmenleri, öğrenci merkezli yaklaşımı, etkili yönetimi ve adil bir sistemi olan okuldur.
Evet, Türkiye'nin çok iyi ve kaliteli okulları var. Bunu herkes kabul ediyor. Ama e, okullardaki fırsat eşitliği işte hepsinde aynı değil maalesef. Ama çok iyi, çok kaliteli okullar e, büyük şehirlerde var. Tabii ki küçük şehirlerde var. Ama büyük şehirlerde özel okul veya devlet okul çeşitliliği çok daha fazla olduğu için e, okullarda büyük şehirler daha avantajlı bir durumdadır. Ama yine de e, Türkiye'de çok başarılı öğrenciler vardır ve çok başarılı e, öğretmenler vardır. Tabii umudumuz veya umuyoruz bu sayının daha fazla olması veya daha yüksek olmasıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi günler.